Doğal Yaşamın İzinde kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Hatay usulü dövme nasıl yapılır onu paylaşacağım inşallah. Yorum ve beğeni atarsanız sevinirim.
Şimdi burada etlerim var. Bunu güzelce yıkadım. Şu an yine yıkayacağım. Sonra ocağa koyacağım arkadaşlar. Güzelce haşlanmaya bırakacağım. Detaylarını çekeceğim zaten. Evet, şimdi suyunu döküyorum. Şimdi biraz daha su ekleyeceğim arkadaşlar. Altını yakacağım. Kaynamaya bırakacağım. Evet, defne yaprağımızı da ekledik. Şimdi kapağını kapatıyorum arkadaşlar. Kaynamaya bırakacağım. Evet arkadaşlar, 2-2,5 saattir etimiz kaynıyor. Bayağı bir güzel oldu. Kemiklerinden ayrılmaya başladı ama biz daha daha çok kaynatmamız gerek. Etlerin rahat tiftiklenebilmesi için biraz daha kaynatacağız bunları. Öyle toplamda şu an 3 saat oldu kaynıyor. Şu an 1 saat daha kaynatacağız. Durumuna göre et hani tam böyle lokum gibi olduysa şey yapacağız. Ayıracağız, süzeceğiz suyuyla eti. Etini tiftikleyeceğiz o yüzden. Ondan sonra şimdilik böyle kaynıyor. Evet arkadaşlar, etimi süzdüm. Suyunu bir kenara ayırdım. Bu da et. Şimdi bunu tiftikleyeceğiz. Yağını ayıracağız. Çünkü suyu da yağlı. Hiç yağ koymayacağım içerisine. Suyu yağlı olduğu için. Bunu tiftikleyeceğiz. Sonra karıştıracağız.
Etim güzelce pişti arkadaşlar. Bakın nasıl ayrılıyor. Etin çok güzel pişmesi gerekiyor, dövmenin güzel olabilmesi için. Sonra biraz sıcak olduğu için tam yapamıyorum. O yüzden çatal ile yapıyorum.
Onu kediye atsana.
Şimdi biraz soğusun da atayım. Sıcak ağzı yanar. Sıcak. Sıcak. Güzelce ayıkladım eti. İçinde kemik falan kalmadı. Hepsini güzelce ayırdım. Şimdi de suyunu da ekleyeceğiz. Suyunu da. Kendi suyunu ekleyeceğiz şimdi. Eksik kalırsa su kaynatıp dökeceğiz içine.
Ne lazım? Soğan. Soğan mı?
Soğanı doğrayacağız şimdi.
Dök hepsini.
Tamam. Onu da içmek isterim.
Soğan al.
Evet. Soğanı salça ekliyorum arkadaşlar. Az da damak tadınıza göre. Acı, tatlı nasıl severseniz. Bir de renk vermesi açısından. Küçük yapalım. Karabiberim, kimyonum. Şöyle göz kararı. Göz kararı koyuyorum. Elime biraz. Tamam. Şöyle yine damak tadınıza göre tuzunu da ekliyoruz. Şöyle salça hem acılık veriyor hem de renk veriyor arkadaşlar. Salçasız yapanlar da var ama biz salçalı tercih ediyoruz. Şimdi ateşin altını bakalım. Yandı gerçi. İki tane oldu. Şöyle nohutum var. Nohutumu da ekledim. Biraz daha salça ekleyeceğiz. Salçası az.
Etin dibi tutmaması açısından sürekli karıştırıyoruz. Asla bırakmıyoruz arkadaşlar. Yani 5 dakikaya bir kontrol ediyoruz dibinin tutmaması için. Bu önemli bir şey. Önemli nokta yani, unutmayalım. En azından suyunu da çekmiş olur. Böyle ateşin üzerinde döversek. Altı bu şekilde arkadaşlar. Az az yanıyor. Soğuk mu? Bu şekilde döveceğiz arkadaşlar. Kıvamı olana kadar. Şimdi üzerine toz biber sosu yaptım arkadaşlar.
Baba.
Sıvı yağ ve toz biberi. Öyle ocakta biraz ısıttım. Şöyle arkadaşlar sıra sıra dövüyoruz. Tam böyle kıvam alabilmesi için.
Bize dövdürüyorsun. Sen dövmüyorsun ki.
Yani sabahtandır dövmeyle uğraşıyorum. Bir zahmet dövmeyi de siz yapın.
Yusuf gel. Yapacak mısın?
En az yarım saat bu şekilde dövülüyor arkadaşlar. Kıvamına bağlı. Çok güzel olmuş kıvamı. Maşallah.
Yeter.
Yok yok, biraz daha. Sıcak. Biraz daha.
Olmazsa gene verir. Tamam.
Tamam. Anneciğim sos koyayım mı size? Soslu mu? Soslu güzel oluyor.
Yok, ben sossuz.
Şu şekilde oldu arkadaşlar. Kıvamı da çok güzel oldu. Tadını da çok beğendik. Baya güzel olmuş hatta.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğeni yaparsanız mutlu olurum. İyi seyirler diliyorum.